Selam millet. Bugün elimde öyle bir anime var ki uzaylı mı, ruh mu, yoksa benim en büyük derdim sabah okula geç kalmak mı diyen liseli dramı mı belli değil. Ama tek bir şey kesin, olaylar çığırından çıkıyor. Hazırsanız Dandadan'ın ilk iki sezonunu anlatmaya dalıyoruz. Yanınıza patlamış mısır alın ama mısırı yanlışlıkla lanetli tünele düşürmeyin. Sonra pop yerine diye patlar. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, abone oluyoruz ki bana destek çıkın. Hikayemiz Ayase Momo ile başlıyor. Kendisi dışarıdan bakınca okulun havalı kızı gibi ama içinden pamuk gibi. Sonra sahneye Okarun giriyor. Namı diğer Takakura Ken, UFO manyağı, sınıfın ezik ilan edilmiş çocuğu. İkisi bir tartışmaya giriyor. Momo diyor ki, Okarun diyor ki, saçmalama kızım, uzaylılar var.
Ruhlar gerçek.
Sonra hadi bakalım kim doğru çıkacak diye iddiaya giriyorlar. İşte hayatlarının en kötü kumarı. Momo Okarun'u lanetli tünele götürüyor. Okarun göremediğim bir şeye nasıl inanırsın diye söylenirken ruhlar gerçekten orada. Momo da diyor.
Hah, gördün mü?
Aynı anda Momo'nun gittiği uzaylı bölgesinde de Okarun'un dediği çıkıyor. Uzaylılar Momo'yu kapıp götürüyor. Yani ikisi de haklı ama aynı zamanda ikisi de yanılmış. Çünkü hayatlarında beladan başka bir şey yok. Okarun orada Turbo Nine ile yüzleşiyor. Hayır, o değil, bu. Hatta koşu yarışı yapıyorlar. Kaybettiği için Turbo Nine onun vücudunu ele geçiriyor. Momo da büyük annesinin ona öğrettiklerini hatırlayıp psişik güçlerini açıyor. İkili hem lanetlerle hem de uzaylılarla kapışmaya başlıyor. Biri hız canavarı, diğeri enerji kızı. Bizim Okarun toplarını ve muzunu kaybediyor.
Bitmişim amına.
Turbo Nine ise bir şans kedisi oyuncağına geçiyor. Bir de yanlarında Momo'nun egzantrik babaannesi Seiko var ki o zaten başlı başına spin-off çıkaracak bir karakter. Bundan sonra bizimkiler Okarun'un toplarını bulmaya çıkıyorlar. Bu bulma macerasında Shiratori Aira karakteriyle yolları kesişiyor. Oradaki dans eden balerin ruh bizim Aira'yı ele geçiriyor. Bizimkilerle bir fight'a giriyor. En sonunda bizimkiler yenilince, ki bu arada kaybetmek olan değil gerçek anlamda yemek olan yenilmek, bizim Turbo Nine onları ve Aira'yı kurtarıyor. Bir ruh bir insanı yerse ölür. Bu yüzden Aira'nın kalbi durmuş ve onu kurtarmanın yolunu ararken ruh Aira için yaşam gücü olmayı kabul ediyor ve enerjisini aktarmak istiyor. Bu enerji aktarımı sırasında Momo ruhun ölmeden önceki hayatını, daha doğrusu hatıralarını görür. Sezonun, hatta iki sezonunda en duygusal bölümü bu bölümdür. Bir anda izleyicileri depresyon çukuruna sokar çıkartır adeta. Aira geri döner. Tıpkı Okarun gibi o da ruh güçlerini kullanabilmektedir. Sezon boyunca ruhlarla kavga, uzaylılarla dövüş, arada liseli flörtleşmeleri ki zaten Okarun'la Momo arasında bir şeyler vardı ama son olaydan sonra Aira da işin içine girdi. Okarun'a vurgun yani kısacası. İşin komik yanı bir gün ruh avına çıkıyoruz deyip ertesi gün uzaylı kaçırmasından kurtulma görevine gidiyorlar. Momo ve Okarun yavaş yavaş birbirlerine güvenmeyi öğreniyor. Yani kısacası sen benim uzaylıma, ben senin ruhuna kefilim. Finale geldiğimizde 3 evetle ön elemeye geçip ekibe girmeye hak kazanan Jiji sahneye çıkıyor. Momo'nun çocukluk aşkı. Enerjik, yakışıklı, bizimkine göre daha uzun boylu tabii ki. Okarun Momo'nun çocukluk aşkı olduğunu öğrenince kıskanmaya başlıyor.
Deli gibi yapıyor kendisini, çıldırıyor. Fakat Jiji'nin geliş amacı evdeki kötü ruhlar. Çocuk diyor ki benim ev birazcık garip. Biraz mı? Ulan ev resmen lanetli Airbnb. Gece sesler, gölgeler, eski ritüeller, hayaletler. Hoş geldiniz Cursed House Arc. Onları def etmek istediği için bizim büyük anneye geliyor. Bizimkiler toplanıp Jiji'nin evine gidiyorlar. Biraz muhabbetten sonra Momo kaplıcalara gidiyor. Bizimkiler ise evin önünde top oynuyorlar. Momo'ya bir grup saldırıyor. Bizimkiler ise evin yanında odası olmayan bir duvar görüyorlar. Orayı kırdıklarında ise bir sürü ritüel kağıtları, çok derin bir delik görüyorlar. Ama son sahne bize fısıldıyor. Bu daha başlangıç bebeğim. İkinci sezon hadi bakalım daha beterini görün diyerek ilk sezonun bıraktığı yerden başlıyor. Bizim Momo'ya saldıran grup aslında Jiji'nin ev sahipleri Kitosanlarmış. Bu Kitosanların amacı taptıkları dev yılan hazretlerine adak sunmakmış. Aksi takdirde yakındaki volkan patlarmış. Tam bir ilk çağ fantezisi değil mi bu? Bizimkiler hem bu Kitosanlarla dövüşüyor hem de dev yılanla. Bu sırada bir ruh ortaya çıkıyor. Adı Evil Eye, şeytani göz. Bizde kem göz olarak çevirmişler tabii ki.
Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Meğer başından beri bizim Jiji'ye musallat olmuş. Buradayken de bedenini ele geçiriyor.
Ananın.
Bildiğin içten içe boss fight modu. Momo ve Okarun hem doğaüstü varlıklarla savaşıyor hem de arkadaşlarını geri kurtarmaya çalışıyor. Yani kardeşim çık onun içinden. Dramı full hız. Bu ruh da zamanında yani insanken evlerinin bodrumuna kapatılmış ve hiçbir zaman oyun oynayamamış. Yalnızlık içinde tek başınayken de ölmüş. Bunu öğrenen Jiji onu kabul ediyor. Ama başta kontrol edemediği için ortalık darmaduman. Soğuk suya dokunursa anında Evil Eye'e dönüşüyor. O yüzden soğuk sıvılara veya soğuk herhangi bir şeye dokunmaması lazım. Kontrol edilemeyeceğini düşünüp bizimkiler Hayashi'leri çağırıyor. Amaç Jiji'yi infaz etmek. Hayashi'ler de tam 80'ler glam metal grubu gibi değil mi? En soldaki eleman Tony Iommi abimize aşırı benziyor. Bu arada Hayashi'lerin İngilizce dublajında vokali bizzat Dragon Force grubunun vokalisti Mark Hudson yapıyor. Bu da bilmeyenlere küçük bir bilgi olsun. Hatta küçük bir kupleti dinleyelim.
Yarra beni! Yarra aşkına!
<laughs> Yok yok lan o değil, şaka. Bu. Gerçeği bu yani.
Echoing through the frostbitten sky, song of the grimmest lullaby. Pain that you suffered, bleed from your scars. I can hear your requiem.
Okarun yardım etmek için ünlü müzisyenlerin olduğu yerde antrenman yapıyor. Hayatıyla tabii ki. Burada ona Aira da eşlik ediyor. Çünkü aşık, nereye giderse takip ediyor çocuğu. Manyak. Oradan çıkıp Evil Eye ile dövüşüyor ve kısmi olarak yeniyor. Bir anlaşma yapıyorlar. Okarun'u yenene kadar kimseye saldırmayacak.
O sırada da Jiji onu tam anlamıyla kontrol etmesini öğrenecek. Bütün bu olaylardan sonra Okarun ve Momo'nun bağı burada daha da güçleniyor. Birbirlerine güveniyor, kavgayı beraber göğüslüyorlar. Ama olaylar ruhu kovduk hadi bitti seviyesinde değil, uzaylı teknolojisi, nanoskin denen garip zırhlar, devasa yaratıklar devreye giriyor. Bu nanoskinlerle hayal gücünüzü kullanıp her şeyi şekillendirebiliyorsunuz. Bizimkiler de yıkılan evlerini yeniden yapıyorlar. Yeni karakterler de sahneye çıkıyor. Mesela Sakata Kinta. Sakatat gibi ismi var. Hayal gücüyle ekibin dengelerini karıştırıyor ve tabii ki Seiko ile Turbo Nine yine ortalığı hem kahkahaya hem de belayla dolduruyor. Finale doğru olay iyice Godzilla seviyesine ulaşıyor. Dev uzaylı Kaiju sahneye iniyor. Karşısında dev bir robot dikiliyor. Bu arada bu dev robot aslında bizimkilerin nanoskinlerle beraber yapmış oldukları ev. Bildiğin Pacific Rim ama liselerle. Okarun, Momo, Jiji, Aira, Sakata hepsi savaşta. Evil Eye bile tamam lan bari bu sefer yanınızdayım moduna geçiyor. Kaiju vs Robot. Sezon finalinde ekip devasa tehdidi savuşturuyor ama açık kapı bırakıyor. Daha yeni başlıyoruz. Daha büyük uzaylılar, daha korkunç ruhlar, daha fazla ergen dramı yolda. Ha unutmadan Kaiju'dan çıkan bir kız bizim Okarun'u Momo'nun önünde öpüyor ve Momo kayışları koparıyor. Burada sezon finali veriliyor tabii ki. Şimdi genel özet olarak bakarsak 1. sezon ruhlar gerçek, uzaylılar gerçek, lise hayatı zaten cehennem, Momo ve Okarun güçlerini keşfediyor, dostluk ve flört karışımı bir bağ kuruyorlar. 2. sezon Evil Eye Kaosu, Lanetli Ev, yeni ekip üyeleri ve sonunda Dev Robot vs Kaiju şovu. Dostluk daha da güçleniyor, tehlike daha da büyüyor. Kısacası Dandadan'ın ilk iki sezonu bize şunu söylüyor.
Uzaylı da olsa insan insandır.
<laughs> Yok yok öyle değil. Uzaylı da olsan, ruh da olsan lanetli büyük annenden kaçışın yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.